Kamera mı?
Bak bak ya. Servet, gülümsemelisin.
Koyunlara bak, koyunlara. Koyunlara bak, dağın tepesinde. Dağın tepesinde koyunlara bak.
Ana koyunlar. Sümeyra hani? Gülümseyin bakayım. Ay! Dayı git de fren yapma, gözünü seveyim ya.
Ha, onlar da bindirecek. Oğlum bundan sonra bütün şeylere gidelim böyle, kaçırmak yok.
Ya ben de bununla samimi oldum ama idare et.
Oğlum bir ayağıma bastı ama gülme şimdi.
Sonra sonra kaçtık bak. Servet, gitmemelisin.
Sıkı tut beni.
Zaten siz yapamam.
Sarıl bana.
Sev beni.
Servet sev beni.
Servet sırıtma.
Yürü benden işte traktörü benim.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar frene basacağız, tutunun. Ufukta bir traktör daha görüntü.
Kamera el sallayalım. El sallayın öyle.
Merhaba, merhaba, nasılsınız? Sırıtın bakayım. Şunlar da korkup giremeyenler.
Ay.
Hadi gel. Evet. Durun başlayın. Evet sayın seyirciler, geçmişte geçmiş ve
Aa bak.
Çek o zaman. Bu kadar
Evet, çek çek.
Ben sizi çekiyorum iki saattir farkında.
Aa, ses kayıtlı yapıyor değil mi?
Yapıyor yapıyor.
Tamam.
Yapıyorsun değil mi? Yapıyorum.
Evet yapıyorum.
Ya keşke makineye geçseydin yönettim ya.
Allah kahretsin, nereden bileyim ya. Kamerayı getirecek. On numara olur işte benim. Evet sayın seyirciler, altmış beşlik yok. Fiat arkada kaldı. Evet ben biliyordum o zaten arkada kalır çünkü o uçuk ses.
Bunlar yapıyor.
Fiat selektör yapan Fiat arkadan geliyor.
Çoban o çoban.
altmış beşlik atağa kalktı yoksa şu anda seyirciler. Evet mükemmel bir gülüş. Arabanın hararetini sesini duyuyorum. Seyirciler çok heyecanlı. Ve yolcular çok heyecanlı. Bu nasıl bir aşık bir sevgi bilmiyorum.
Kahrolsun üstündeki ağaçlık geçmiş.
Lanet olsun bu içindeki aşık ve sevgisine. Dayı seviyoruz seni bak.
Aaaa!
Oo, dayı oyun bozdun ya.
Takvimle beraber.
altmış beş hala yetişemiyor. Farkı kapatamadı sayın seyirciler. altmış beş hala arkada. Yaklaşık yirmi metrelik mesafe var. Servet çürüt bakayım.
Tamam tamam kapatsın ya.
Çoban. Evet sayın seyirciler, yarışı seyreden bir çoban tam tepede. Şu anda rekoru seyrediyor. İddia kimin üzerinde yaptı acaba çok merak ediyoruz. Eminim bizim üzerinde yapmıştır. Devam ediyoruz. Çölde traktör drifti. Arkada gelen altmış beş şey. Fiyat hala yetişemedi. Ben ne yapacağız bilmiyorum. Fiyat bayıldı. Takviyeye bak dayı tak. Lan öyle gelmez o. Tüh, Allah. Neyse biz devam ediyoruz. Şu an ee, ilginç bir yokuşun ağzına geldik sayın seyirciler.
Uçurumun
Yolcular biraz sonra çığlık atacak. Dinleyin. Dinleyin ve görün.
YouTube'a at biz de alalım.
Tamam.
<laughs> Zaten YouTube'luk bir hali var yani.
Gidiyor. Evet.
<laughs>
Çok korkuyorum.
Evet sayın seyirciler, altmış beşlik şu an yokuşa dikildi. Yolculardan bir çığlık bekleniyor.
Çok korkuyorum şu anda. Atlet bir şekildeyim.
Yolculardan bir çığlık bekleniyor.
Sıkı tutun.
Ama tırsak.
Evet, evet, evet sayın seyirciler. Lan niye çığlık atmıyor kimse? Yokuştan iniyoruz.
Baba.
Bakın bir uçurum var, çığlık atın.
Lan uçurumun önündeyiz bak.
Lanet olsun bu uçuruma. Sus sus çığlık atsın diye yapıyoruz milleti. Bu arkadaş ne uçur. Aaaa! Biraz ses yığılma oldu.
Şöyle biz atıyoruz oğlum ya. Yanlış kaldım.
İşte en samimi anlar. <laughs> Yokuşu tırmanıyoruz sayın seyirciler. Bir çığlık daha. Allah! Süper sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. altmış beşlik henüz yokuşu yenilmekte. Anlaşılan e, bu farkı bir daha kapatamayacak. Sümeyra gül bakayım. Hala sen hiç gülmüyorsun Mehmet'e, YouTube'a vereceğiz bunu ya.
Memelik başlıyor.
Evet sayın seyirciler. Finişe doğru yaklaşıyoruz. Nereye doğru yaklaşıyoruz?
Oley.
Ne oluyor? Yarışı daha önceden bitiren iki tane traktör olay yerinde bekliyor. Jüri üyeleri, Sayın Bakanım, Belediye Başkanı.
Biz birinci geldik. Kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Durduk. Yarış bitti.
Son durak kara toprak.
Son bırak kara toprak. Bundan sonra ağaç dikeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Ya bunu yutmadım artık.
Oturacağım, oturacağım.
Onun
Üstüne de eee ağaç sever cumhuriyetliler mi diyeyim? Ne diyeyim?
Tamam, olabilir.